Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Roblox oynuyoruz. Baldi'mizi oynuyoruz. Biz Baldi olduk. İnsan olmadık. Korkunç öğretmenimiz Baldi hem Screech'i kırdı arkadaşlar. Ama öldük. Sıkıntı yok ama yine öldük abicim. Niye ölüyorsa Baldi, sen adamsın Baldi. Niye ölüyorsun ya? Baldi. Bu arada annem yanımda. Minecraft videosundaki gibi. Anne.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Bak bak. İyi ol, tamam.
Tamam.
Oh oh, çok şükür çok şükür, iyisin iyisin. Aa, arkadaşlar, boşlukta yürüyorum. Tövbe estağfurullah. Hadi hadi Baldi, aslanmıştın ya be ya. Neyse Baldi'cim, ölürsen öl. Bir daha yaparız değil mi Baldi? Değil mi anne? Ölürse de ölsün Baldi. Şuradan kazanalım şöyle. Arkadaşlar, şuraya atlayacağız. Bu çok kolay bir parkur ya. Bunu ben çok kolay yapıyorum. En sevdiğim parkurdan biri. Baldi. Baldi canım benim. Şuradan şöyle atla. Bundan sonrasını hiç yanmayacağım arkadaşlar. Güvenin bana. Yanmayacağım. Yanmayacağım. Hadi. Bak, yanmayacağım deyince <laughs> dengem çıkıyor arkadaşlar. Heh. Haydi bakalım. <gasps> Ana! Yanmayacağım dedim, öldüm arkadaşlar. Yine öldüm arkadaşlar. <laughs> Öldüm. Anne, ben telefona bakıyorum. Şu an doğru yapıyoruz değil mi? Öldüm. Baldicim üzgünüm. Ben kazanacağım arkadaşlar. Ben kazanacağım arkadaşlar. Öyle gideceğiz. Çünkü ben bu Baldi'yi hile yaparak oynatıyorum arkadaşlar. <laughs> Daha önce buradan biri geçmişti. Haydi tırman. Baldi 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 tırmanıyor buradan. Baldi Baldi Baldi. Aslansın be Baldi. Haydi bakalım. Anam, Baldi'miz öldü ama içinden geçti arkadaşlar. Çok komik oldu bu da. Baldi geçtik. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tühü. Ya ben bu Baldi'yi sevmedim ya. Haydi atladım arkadaşlar. Ben bu Baldi'den çıkacağım. Çünkü 10 dakikamız var. 10 dakikamızı da başka yerlere harcayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Baldi'ye bakın. Koca kafalı Baldi. Şimdi normal eski dünyama gideceğim. Çünkü çok özledim arkadaşlar. Haydi bakalım. 8, 9, 10, 11. Bu.
3 dakika olmuş arkadaşlar. Hadi bakalım play. Roblox'tayız arkadaşlar. Ben telefondan bakıyorum. Solucan üstüne atlarım. Arkadaşlar benim burada bir iş yeri vardı, dur. Şu çanta mıydı? Ulan çantalar nerede? Tops. Şuraya ne bakalım. Bir dakika gel. Cleaners. Kuaför mü ya? Ben İngilizceleri bilmiyorum. Neresi burası? Ameliyat yeri mi? Neyse ne. Hadi bakalım. Şurası ne arkadaşlar? Ben buraya daha önce... Burası ne? Oha, nere bura?
Oha ayıp bir kelime, kullanmıyoruz.
Tamam. Bu ne? Bu ne şimdi? Gazeteci. Aa, bakkaldan gazete alalım da götürelim. Neyse ben bucu olmak istemiyorum. Bucu olmak istemiyorum. Tamam, oyuncaklarla oynayalım hadi. <laughs> Merhaba bebekciğim, iyi misin? İyiysen iyi ol. Çok şükür. <laughs> Burası ne? Bakalım. Oho. Ya oha ya. Nasıl bir yer burası böyle? Parkurlar var. Baldi'nin parkuruna benziyor arkadaşlar ya. Abi buradan mı çıkıyor anam? Ne oldu? Nereye geldik ya? Abi ya ne kadar ilginç bir yer değil. Böyle. Baldi baldi baldi. İyi misin bacım baldi? Baldi baldi baldi. Abi alalım mı? Aldım evime. Benim evim oldu artık. Çıkın benim evimden. Benim evim burası. Açar mısın? Kapıyı açar mısın? Kapıyı açar mısın ya? Bak silah çekerim ha. Dur, nerede silahlar? Neyse tamam. Çekme ben de, yazıklar olsun ya. Hamburger getirdim sana. Ben pizzacıyım. Bana hamburger sipariş etmişti Enes. Hamburger getirdim size. Açar mısınız kapıyı? Kimse yok mu? Ben de garaja girerim. Açıl susam açıl. Açılma susam açılma. <laughs> Nereden giriliyor buraya? Azıcık hamburger yiyeyim bari. Acıktım. Bu şeker, çikolata hepsini al.
<laughs> Annem yanımda bir şeyler yiyor. Tamam. Neyse tamam o zaman. Kapanışımızı yapalım. Anne sen yapmak ister misin? Tamam o zaman ben yapayım. Videomuzu beğenin ve abone olun. 300 bin like gelsin lütfen. Görüşürüz.